Koçlar ve yükselen koçlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Ağustos ayını konuşacağız. Öncesinde sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için teşekkürler. Evet, ekranıma dönelim ve ayımızı incelemeye başlayalım. Evet, aya Merkür'ün Güneş'in kalbine oturmasıyla başlıyoruz. Kendinizi ifade etmeniz, kendinizle alakalı almanız gereken bazı kararlar, açığa çıkartmanız gereken konular olabilir. Yaratıcılıklarınızı tekrar bir gözden geçirmek, daha önce risk alarak ortaya koyduğunuz bir konular varsa bunları böyle tekrar bir masaya yatırmak. Romantik ilişkilerinizde karşınızdaki insanlarla böyle bazı konuları, konuşulması gereken konular açığa çıkabilir. Ya da eskiden sevdiğiniz bir insanla tekrar bir iletişim kurmak isteyebilirsiniz. Diğer taraftan çocuklarınızla da aranızda bazı konuşulması gereken veya onların kararlarıyla alakalı da konular gündeminize gelebilir. Arkadaşlar, Venüs ile Satürn arasında bir kare açı gerçekleşiyor ayın başında. Şimdi bu açı özellikle ailenizle aranızda bazı soğukluklara, evinize ısınamamaya, evinizde böyle uzaklaşmaya, aile içerisindeki ilişkilerin birazcık hayal kırıklığına uğratmasına işarettir. Evinizde düzenlenmesi gereken, yapılması gereken işler sizi bu noktada hayli yorabilir. Özellikle aile içerisindeki insanlardan, ebeveynlerinizden veya aranızda bir memnuniyetsizlik söz konusu olabilir. Yeni bir eve taşındıysanız orada böyle bir şeylik olabilir. Soğukluk veya istemediğiniz yerlerde kalınabilir ama hafta başı itibariyle işte bu etkisini giderek azaltmaya başlayacaktır ama yine de ilişkilerde bazı problemler olmasını, huzursuzlukları bekleyebiliriz. Mars terazi burcuna geçecek. Şimdi Mars hareketin, enerjinin gezegeni olarak terazide ve sizin de 7. evinizde olduğu için ikili ilişkiler adına mücadele etme enerjisini getirecektir. Karşınızdaki insanlarla uzlaşma, diplomatik olma, orta yolu bulma adına bazı girişimleriniz olacaktır. Diğer taraftan belki de tarafları birleştirmek, birilerinin arasını yapmak için de oldukça yoğun çaba harcayabilirsiniz. Ama başkaları için de bu kadar çok çaba harcarken kendinizi unutmanız da söz konusu olabilir arkadaşlar. Çünkü Mars'ın buradaki hareketi Satürn ve Neptün'ün karşısında olacak. Bu da aslında disiplinli bir şekilde hareket etmeyi, enerjinizi dağıtmamayı, karşınızdaki insanlar için çok işte mesela aşırı fedakarlıklar yapmayı da anlatabilir. Çok idealize edebilirsiniz kendinizi ya da karşınızdaki insanları. Böyle bir durumlar oluşabilir. Ama buradan Mars'ın Uranüs'ten almış olduğu olumlu açı, işte Plüton'dan yapacak olduğu olumlu açıysa hafta itibariyle, yani Perşembe günü itibariyle yaklaşık bir 7 gün falan kendisini, 7-8 gün kendisini gösterecektir. Yani nedir bu? Farklı hareket etme, olağan kalıpların dışına çıkma, daha güçlü bir şekilde kendinizi ifade etme. Şimdi Neptün'den de buradan geldiği için birazcık da karşınızdaki insanları etkileyebilme, durumları kendi lehinize çekebilme adına durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Bu konularda faydalı olduğunu görüyorum. Her halükarda enerjinizi kontrol etmeniz, onu güçlendirmeye çalışmanız önemli. Kova burcunda bir dolunay meydana geliyor 9 Ağustos'ta. Bu da sizin arkadaşlık ilişkilerinizi gündeminize taşıyor. İçine dahil olduğunuz gruplar, ekiplerle alakalı gelişmeler yaşanabilir. Buralarda kendinizi duygusal olarak ifade etmek, duygularınızı anlatmak olarak da yaşanabilir. Yani bazı durumlar oluşacak. Diğer taraftan geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız, ideallerinizle de alakalı durumlar ortaya çıkabilir. Merkür artık ileri gitmeye başlayacak 11 Ağustos itibariyle. Şimdi 11 Ağustos'ta duran pozisyondan ileriye gitmeye başlayacak. Bu da işte hobisel alanlarınızda, kendinizi ifade ettiğiniz sanatsal konularda, yaratıcı konularda daha böyle akışkan bir enerjinin olmasına yardımcı olacaktır. Sevdiğiniz insanlar veya flörtleştiğiniz kişilerle aranızdaki konuşmalar daha anlaşılır ve açık olacaktır. Belki de kimden neyden hoşlandığınızı daha iyi anlayabilecek olduğunuz zamanlar. Tabii Merkür'ün buradaki ilerlemesi 11 Ağustos'ta başlıyor ama hemen peşi sıra Mars Merkür'e bir sekstil yapacak. Ayın 18'inde de bu sefer Merkür Mars'a sekstil yapacak. Ayın ortası itibariyle aslında, hatta ayın sonuna kadar 20'si, 21, 22'sine de sayabiliriz. Merkür ile Mars arasında bir etkileşim. Bu da düşüncelerin hızlanması, böyle kendinizi cesur bir şekilde ifade etmek, yeni fikirler üretmek, düşüncelerinizin sizi harekete geçirmesi veya böyle bir yürüyüşe başlama, spora başlama, yani sizin faydanıza olabilecek olan girişimler üzerine düşünebilirsiniz veya düşüncelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Yani onları böyle harekete geçirici motivasyonlar olarak kullanabilirsiniz. Yani aslında güzel de bir enerji.
Şimdi bu ayın önemli açılarından bir tanesi Satürn'ün Uranüs'le yapmış olduğu sekstil açı. Arkadaşlar bu açıya geçmeden önce sizlere bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben bu konsepte videolar çekiyorum. Bu tarz mesela ekranımı yansıtıp haritayı burada paylaşıp sizlere en azından gökyüzünün nasıl olduğunu, açılarını göstermeye çalışıyorum. Bu faydalı buluyor musunuz? Nasıl, hoşunuza gidiyor mu? Bununla alakalı bana bir geri dönüş verirseniz oldukça sevinirim. Şimdiden tüm yorumlarınız için teşekkürler. Bir de bu ikinci çektiğim benim video. Daha önce yüklemiş olduğum Koç burcuyla alakalı videoyu YouTube'a yüklediğim zaman bir karışıklığa geldi ve Merkür Retrosu'nun işte içerisinde olduğumuz için o video silindi ve şimdi tekrar çekmek zorunda kaldım. O yüzden kıyafetim de diğer burçlara göre farklı olacaktır. Buna dikkat edenler de şimdiden bunu böyle bir şey paylaşmak istedim şimdi sizlerle. Satürn ile Uranüs arasında bir sekstil açı meydana geliyor arkadaşlar. Bu aslında sistemin yenilenmesini anlatan bir açıdır. Satürn sizin birinci evinizde olduğu için direktman sağlığınızla, vücudunuzdaki, yüzünüzdeki kemiklerle, dişlerle alakalı konulara işaret edecektir. Mesela dişlerinizle alakalı belki bir dolgu yaptırmak, diş çektirmek veya dişinize bir kaplama yaptırmak, dişle alakalı bir tedavi, yani dişin içerisinde olduğu tedaviler söz konusu olabilir. Diğer taraftan kendi hayatınızla alakalı sistem değişikliklerine gidebilirsiniz. Davranış şekillerinizi, insanlara yaklaşımınızı, kimliğinizi, görünüşünüzü değiştirmek, daha böyle özgün ve kendinize has bir sistem oluşturmak söz konusu olabilir. İmaj oluşturmak söz konusu olabilir. Satürn birinci evinizde şimdi kendi hayatınızdaki gerçekleri anlatır, doğrularınızı anlatır ve kendi disiplininizi gösterir. Çalışma şeklinizi, hedeflerinizi. Uranüs'ün buradan sekstil atması bunlardan oluşabilecek olan değişiklikleri işarettir. Yani inovasyona girebilirsiniz arkadaşlar. Yani hedefleriniz vardı. Bu hedeflerinize eğer ulaşma yolunda sıkıntılar yaşıyorsanız bunları alanların uzmanı olan insanlarla görüşebilir. Ya da bu konulara böyle daha iyice odaklanıp neleri değiştirebilirim, hedefime giden yolda hangi alternatifler var, bunları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünlerde bir de Venüs ile Jüpiter arasında da bir kavuşum açısı gerçekleştirmekte. Bu da sizin aile evinizde oluyor. Yuvanızın içerisinde, yaşam alanlarınızda böyle şans ve bereketin sizlerle olmasını diliyorum. Sevdiğiniz insanlarla beraber olmak, evinizin içinde bazı kutlamalar yapmak, yiyip içmek, kışlık böyle erzaklar toparlama zamanı aslında 12 Ağustos civarı.
Bugünlerde eviniz için yapacak olduğunuz alışverişlerde de oldukça şanslı etkiler söz konusu. Ev alma haritası destekleyenler konusunda mesela ev almak, yaşadığı alanı düzenlemek veya o mutsuzlukları aşmak. Şimdi hani ayın başında ne demiştik? Buradan Venüs, Satürn ve Neptün'le bir kare açı yapmıştı. Belki de bu gelen huzursuzluklar, yaşanabilen problemler bu tarihlerde çözülmeye başlayıp daha böyle güzel, sevecen bir hal alabilir. Arkadaşlar az önce anlatmıştım. 18'inde ise Merkür ile Satürn arasındaki etkileşim tekrar gündemde. Ay itibariyle az önce dediklerim geçerli. Düşünceler sizi harekete geçirecek. Bugünlerde yürümek, böyle fikir alışverişlerinde bulunmak, motivasyon konuşmaları yapmak veya sizi motive eden şeyleri yazıp konuşmak, dinlemek oldukça önemli. Ayın 23'ünde ise Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Şimdi bu yeni ay sizlerin sağlık konularını çalıştıracak. Aslında az önce de bahsetmiştim. Satürn'ün buradaki olması da birinci evde olduğu zaman özellikle yükselen koçlar için bu geçerli. Tabii koç burçları için de geçerli ama yükselen koçları daha çok etkileyen bir durum. Kendinizi değiştirmek, böyle daha disiplinli hale gelmek, organize ve planlı hareket etmek gündeminize geliyor. Bir de buradan 6. eviniz tetiklendiği için gündelik iş ve rutinleriniz, çalışma hayatınız, birlikte çalıştığınız insanlarla alakalı konular, evcil hayvanlarınız varsa bunlarla alakalı bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Veterinere gitmek, sağlık muayenelerini gerçekleştirmek ya da sizin için Başak Burcu'da olduğu için belki de bir diyete başlamak, sağlığınızla alakalı problemleri çözmek, gündelik iş rutinlerinizi düzenlemek, alışkanlıklarınıza yeni bir şekil vermek için de oldukça kullanılabilir bir yeni ay olarak karşınıza çıkıyor. Yalnız bu yeni ayda şöyle bir durum var arkadaşlar. Uranüs'ten kare alıyor. Bu da durumların aslında beklediğinizden farklı bir şekilde seyredebilecek olduğuna işarettir. Yani değişimsiz bir şeyleri hayatınızda değiştirmeye çabalamazsanız hayatın dışında gelişen konular sizi bir şeyleri değiştirmeye zorlayacaktır. Çünkü Uranüs'ün buradan Güneş'le Ay'a kare yapıyor olması ve hem Ay'ın hem Güneş'in ilk açı yaptıkları gezegenin Uranüs olacak olması beklenmedik konuları, şaşırtıcı gelişmeleri, özellikle kardeşler, yakın çevre veya öğrendiğiniz bir haberin Böyle sizi çok isyana sürükleyebilen, bir şeyleri hayatınızda değiştirmeye zorlayabilen bir enerji olarak karşınıza çıkıyor. Yani bu değişim aslında gözünüzü de korkutmamalı. Çünkü bazen güzel şeyler oldukça negatif gibi başlayan durumlar sonunda ortaya çıkabilmekte. Ayın 25'inde ise bu sefer Venüs burç değiştirip sizin 5. evinize geliyor. İkili ilişkiler, romantik konular oldukça güzel olabilir. Kendinizi ifade etmek, sanatsal olarak geliştirmek, böyle çocuklarla aranızdaki bağlantıların güçlenmesi, çocuk yapmak, çocuk yapmaya başlamak, çocuklarla ilgilenmek gündeminize, yani sizi eğlendiren, keyif veren konularla güzel vakit geçirebilirsiniz. Çünkü Venüs tat alma, zevk alma, ilişkiler kurma gezegenidir. Aslında konfor alanı yaratır bizlere. Bu da mesela yeni bir hobi grubuna başlamak, kendinizi ifade edebilecek olduğunuz bir alan bulmaya işaret edecektir. Venüs'ün buradaki işte değişime çağıran da bir tarafı var. Çünkü Uranüs'le yapmış olduğu bir sekstil açı devreye giriyor. Farklı insanlarla tanışabilirsiniz. Bugünlerde belki de karşınıza sizi de etkileyebilen, böyle gerçekten etkilemeye çalışan, özellikle arkadaş gruplarınızda birileri olabilir. Yani yeni bir ilişki başlıyormuş gibi bir durum söz konusu. Satürn ve Neptün'ün de buradan üçgen açı atıyor olması ayın başında yaşanan gerginliklerin çoktan uzaklaşıp yerine daha böyle karşı tarafındaki insanları kabul edici, daha planlı, geleceğe yönelik, daha uzun vadeli arkadaşlıkları, dostluklara, belki de sevgililiklere işaret ediyor. Sadece ilişki krizlerine, o yeni ilişkilerin getirmiş olduğu o heyecan, etkilenme ve karşı tarafınızdaki insanın böyle tamamen boyun eğme durumları söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat etmek oldukça önemli. Ama bir şekilde sizi manipüle etmeye çalışan insanların varlığını unutmamanız gerekiyor bu süreçte. Ayın 29'unda ise bu sefer Uranüs Neptün'le bir sekstil açı içerisine giriyor. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım, Satürn'le bir sekstil açı kurmuştu. Bu sefer işin içerisine Neptün geliyor. Bu da hayallerinizi değiştirmek, kendi ideallerinizi yücelttiğiniz konularda bir değişikliğe gitmek. Böyle bir gözünüzün önüne inen sis perdelerini kaldırmak, hayatınıza daha böyle organize, uzmanlık alanı geliştirebilecek, daha böyle profesyonel bir bakış açısı ortaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Hayallerinizi daha böyle netleştirmek, daha özgünleştirmek söz konusu olabilir. Tabii bu açının çok daha fazla etkili olabilmesi için 0 derece Koç veya ikizlerde böyle Bir yerleşiminizin, yükseleninizin, ayınızın, güneşinizin olması daha böyle sizi etkileyecektir. Bu derecelerde eğer bir göstergeniz varsa ve neler olabilecek merak ediyorsanız bununla da alakalı benden danışmanlık alabilirsiniz. Ama genel olarak size söyleyebilecek olduğum ideallerinizi böyle bir gözden geçirip bu konularda daha özgün bir tavra sahip olabilirsiniz. Benim size anlatacak olduklarım bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.